Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Chosen One ve Craftlime çekiyoruz. Craftlime'a beş like gelmedi ama gene de çekeyim dedik. Yani bugün ne çekeceğimi bilemedim. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi bizim bugün bu evin altını yapmamız lazım. Bu evin altına bir tane burasını Viking temalı bir bar yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. O Viking tema şeyin altına da kovan satan arıyoruz ilk önce. Çünkü arkadaşlar kovanla bira yapıyoruz. Ama bira yapam bulamazsak yani ilk önce evin aşağısını yapacağız arkadaşlar. Neyse, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada kovan satan hiç kimse şu an cevap vermiyor. Şimdi bizim aşağıyı yapmadan önce azıcık bir plan yapmamız lazım. İlk önce biz aşağıda su isteyene su vereceğiz. O şeyi ver. Sonra şey yapacağız. Ee, bira isteyene o arı kovanından şişe ve bal alıp ismini bira koyacağız. Oraya bir tane şey de koymamız lazım olacak. Ee, onun ismi neydi? Neyse. Tamam. Şimdi biz ilk önce evin altını yapmaya başlayalım. Evin altını yapmaya başlamadan önce şimdi bizim aşağıyı yapmak için oduna ihtiyacımız var. Ama bizde odun yok arkadaşlar. Yani çam odunu yok. Ev çamdan olduğu için meşe odunu var. Hayvanlar gibi. Ama meşe odunundan yapamıyoruz. Bakın şimdi. Bizim odunlarımızı göstereceğim. Bir dakika. The Chosen One'ın şu an kovan araması lazım. Bakalım kovan arıyor mu? Boş ver. Şimdi bizim onu beklememiz lazım. Belki kovan satan bulacak. Tamam, neyse. Bekliyoruz. Biz de yazalım o sırada. As yazmış. Ay, sağ yazmış. Biz de as yazalım. Neyse. Tamam şimdi. Bizim içeri gidip odun toplamamız lazım. Şu an biz kovan bulamıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evin içine odun bulmamız lazım. Ama nasıl bulacağız? O yüzden bizim onu kazıp gelmemiz lazım. Biz dedik ki de odun az. Ben bu şunu vereyim arkadaşlar. The Chosen One'ı, çünkü benim açlığım az. Tam fly yapacağım. Bir öleyim ben. Böyle gideyim. Uçayım. Tamam. Şimdi yukarı çıkıp a, yukarıdan atlayacağım ki arkadaşlar canım gitsin ve öleyim. Tam fly yapıp aşağıya atlarsam canım gider ama böyle gitmez arkadaşlar. O yüzden şimdi tam fly yapıp uçuş modunu kapatmamız lazım.
Tam fly yazayım. Tamam. Şimdi kapatıldığına göre atladık şuradan. Tamam, öldük. Öldük. Şimdi buraya geldik. Tam spawn yazacağız arkadaşlar. Tam spawn yaparak şimdi evet, The Chosen One'ın yanına, yani kasabaya gideceğiz. Geldik. Neyse tamam. Şimdi ileri doğru gideceğiz. Pan The Chosen One'ın yanına. Tamam, geldik. Şimdi biz arkadaşlar isterseniz odun bulup gelelim yani. Bize odun lazım. Odun da yok. Odun bulup geleceğiz. Tamam o zaman arkadaşlar biz ben burayı kesiyorum. Odunu bulduğumuz yerde görmenize gerek yok yani, bayağı bir uzun o video. O zaman ben kesiyorum. Buluyorum. Geldim. Tamam. Şimdi arkadaşlar odun yaptık. Şuraları da şöyle kapattık güzel detay olsun diye. Aşağıya da yaptık şöyle. Burada da aşağıya da yemek yeri falan koyacağız işte. Sonra burada arı kovanlarını koymayı düşünüyoruz. Ama arı kovanları yani bulabilirsek. Şu anlık bulamadık arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuraya baktım. Şuraya da baktım. Şu an ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Azıcık bence şimdi bunu yaptık. Azıcık keşif yapalım. Belki yemek buluruz falan. Kapıyı da kapatalım. Şimdi biz keşif yapalım. Ve T P yazalım. Odun falan bulalım ya da, ya da keşif yapalım. Azıcık gelişelim yani. Yemek bulalım falan. Neyse ben şimdi bir gidip arıyorum arkadaşlar. Burada kesmemize gerek yok. Çünkü buranın çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Neyse devam ediyoruz. Ama şurada bir kulübe var. Başlangıç kulübesi gibi bir şey. Ama içinde hiçbir şey yok. Evet yok. Sandık da yok. Bir şey de yok. Şimdi e, The Chosen One da aramaya gitti. Bir şeyler belki bulur. O bir şeyler belki bulur. Sonra hepimiz ikimiz de aradıktan sonra town'a gidip bir şey buldu mu bulmadı mı sandığa bakıp bakacağız. Tamam, burada ışık var. Bu ışık nereden geliyor? Nerede ya? Şurada bir ışık var. Bu ışık yukarı bir tane lamba mı koymuşlar? Bence yukarı bir lamba koymuşlardı. Neyse. Bir de yan yana bitişik bir ağaç. Hmm. Bir değişik oldu ya. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim azıcık keşif yapmamız lazım. Bir şeye bulmamız lazım. Ama nerede bulacağız? Keşif yaparak bulacağız. Tamam şimdi bakıyoruz. Bir şeyler var mı? Bir şeyler bulabileceğiz mi?
Ve yani inşallah yemek buluruz. Tamam, şimdi bakıyorum. Orada ışık var. O ışıkta bir yerde bir şey var mı? Bakalım arkadaşlar. Işıkta bir yerde bir şey var mı? Burada ışık var. Işığın kaynağını görüyoruz. Tamam. Ay, ışığın kaynağına bakınca bir gözüm aldı. Neyse, devam ediyoruz. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Neyse, devam ediyorum. Şimdi bizim bir şey bulmamız lazım ama nerede bulacağız? Ve ne bulacağız? Şimdi belki The Chosen One falan da bir şey bulmuştur. Bir de bak böyle gitmişken kovan buluyormuşuz. O toprağı görünce aklıma geldi. Böyle giderken kovan buluyormuşuz. Bir dakika, ben bir town spawn yapayım ya. Burada ben pek bir, bir şey bulamadım arkadaşlar. Neyse, town spawn yaptım. Belki Chosen One bir şeyler bulmuştur. Şimdi onu bekleyelim. O biraz uzatabiliyor arkadaşlar. Yani onu beklemek çok da istemezsiniz. Ben buraları keseyim. O gelince tekrar başlarız. The Chosen One gelince yani tekrar başlarız. Yani siz bu arayı izlemeyin. Video üç saat olmasın arkadaşlar. Ben burayı kesiyorum. The Chosen One gelince tekrar açarım. O zaman arkadaşlar ben kes. Tamam arkadaşlar, geldik. The Chosen One da gelmiş. Bakalım ne bulmuş. Elinde yemek var görüyorum. Tamam, bayağı bir yemek olabilir. Onu o sandığa koysun. O sandıktaki kötü eşyaları da alayım. O diğer sandıklara şey yapalım. Az sonra bir kapanışı yaparız zaten. Bugün bence bugün güzel şeyler yaptık. Şu sandığa bakayım. Sandıktan o o o o o o o. Ya The Chosen One ana yemek bence havuç olsun yani. Oo, daha var. Tamam. Ana yemek havuç arkadaşlar. İsterseniz gelmeyi. Madrid'deyiz. Burada bütün harfler M, büyük, bütün harfler büyük olsun. Şimdi o zaman biz yavaş yavaş kapanışa geçelim. Madrid'de yani buraya güzel bir tane bar açmayı düşünüyoruz. Bar açınca tekrar bir tane video paylaşırız. Kovan bulmamız lazım bizim. Kovan ama kovan yok. O zaman ben tam fly arıyorum. Ve kapanışı uçarak yapıyorum arkadaşlar. Da gelsin. Biz onunla kapanışı yapalım. Bekletiyor işte. İlla ki sandığına koyacak. İlla ki The Chosen One sandığına koyacak. Tamam, geliyor. Kapanışı yapalım ona. The Chosen One'dan başlayarak kasabamızı göstererek kapanışı yapabiliriz bence. The Chosen One bana bak. Bak bana. Tamam, baktı. O zaman kapatıyorum. The Chosen One Küçük bir ent gibi gözüktü. Karınca gibi. Ve kasabanın güzelliği ön plana çıktı. Bizim kasabamız da böyle. Bilmiyorum bir adam. Bilmiyorum, bizim komşu da böyle yukarı bir tane çubuk yapmış. Bilmiyorum. Oraya da bir tane spawn yapmış ama spawn çalışmıyor. Çalışmadığını anlamış. Bence eskiden orada bir spawn alacakmış ama spawn'ı bulamamış. Ben cihazını son kez gösteriyorum ve bye.